Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hastalıktan daha yeni çıktım. Bugün de bugün sizinle sağlıklı meyveler hazırlayıp onları yiyeceğiz. Bakın. Hemen hadi şundan başlayalım.
Peki onun adı nedir?
Bilmiyorum. Sanırım ceviz.
Ceviz.
Ceviz evet.
Evet, ceviz çok sağlıklı değil mi İsra Öykü?
Ama bir tanesi kurumuş.
Hmm, olsun, onu kenara koyabiliriz. Şimdi cevizimizi hazırlıyoruz. Köpük de annesine bakıyor tabii.
Allah.
Ay, köpük yakaladı hemen ve onu hemen kaçırdı.
De. <laughs>
Evet, köpük de yararlı şeyler yesin. Bence yeterli.
Arkadaşlar kendime yeteri kadar koyuyorum.
Evet. Diğeri ne? Fındık. Değil mi İsra Öykücüğüm?
Evet.
Fındık da çok yararlı. Fındık da yiyin arkadaşlar ki vitamin bol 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 vitamininiz olsun.
Allah arkadaşlar gitti gitti.
Bu da köpüğü besliyor çaktırmadan. Annesi ya, köpüğü de çaktırmadan besliyor. Yere düşenleri de köpük kapıyor. Evet, o neymiş? O da badem.
Evet badem arkadaşlar.
Evet. Evet, elinle alsan daha iyi çünkü dökülüyor. Sonra köpük kırt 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 onları yiyor arkadaşlar. Evet, yiyeceğin kadar koy anneciğim çünkü bir sürü şey var. Değil mi?
Hı hı.
Tamam, bence yeter badem de. Ve arkadaşlar çok ama çok önemli olan kuru üzüm. Arkadaşlar kuru üzüm muhteşem derecede sizi sağlıklı yapar. Kan değerlerinizi yükseltir. Bu nedenle de kuru üzüm yemeye çok dikkat edin. Evet, çok az koy anneciğim, yeterli o da. Bir de ne var arkadaşlar biliyor musunuz? Ne var orada kaşıkla yediğin İsra Öykü'nün de çok ama çok sevdiği, değil mi İsra?
Ama ben önce bunlardan başlayalım.
Tamam. Ne yiyorsun? Kuru üzüm mü şimdi? Bakalım biz de şöyle bir tabaklarına. Hmm, muhteşem. Çok güzel bir ara öğün de olur değil mi İsra Öykü? Yani birazcık karnınız hafif acıktığınızda arkadaşlar bunlardan da yiyebilirsiniz değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlara öneriyor musun bunları?
Hı hı. Arkadaşlar siz de mutlaka hasta olduğunuzda bunları yemelisiniz.
Değil mi? İyileşmeleri çok kolay olur anneciğim. Peki, peki şu kavanozdaki ne? Bize ondan da bahseder misiniz İsra Öykü Hanımcığım? Kavanozdaki ne? O ne? Belki arkadaşlar hiç bilmiyordur.
Hmm.
Senin sevdiğin polen galiba o, değil mi?
Ee, evet polen.
Bir gösterir misin yakından bize onu da?
Bakalım. Şöyle göstereyim ben de. Ha, gerçekten bu bir polen.
Ee, arkadaşlar ben bunu yemeyeceğim.
Üzümü mü?
Hı hı.
Çünkü arkadaşlar bütün gün üzüm yedi İsra Öykü. O yüzden de şimdi ne yiyorsun? Badem yiyor. Birazcık badem. Geri kalanlarını da ben yiyebilir miyim? Ve ceviz.
Birazcık bundan. Hı.
Oo. Oo, hepsini mi sen yiyeceksin? Ama bana da kalsın. Olmaz mıydı?
Anne daha hastalıktan yeni çıktım. İyi güçlenmem gerekiyor.
Doğru, doğru söylüyorsun. İyi güçlenmelisin ki yani okuluna da gidebil, arkadaşlarına güzel oyna.
Bir tane bundan.
Hı hı.
Bir tane bundan.
Fındıktan. Oh! Şifa olsun İsra Öykü Hanımcığım. Badem koymuştun zaten anneciğim. Onları yedikten sonra birazcık daha koy. Bademi çok sevdi arkadaşlar. Hmm.
Tuzlu tuzlu.
Tuzlu tuzlu. İsra Öykü tuzu çok seviyor arkadaşlar. Biraz fazla tuz yiyor. Fındıktan da ye.
Bir tane bundan.
Oh. Oh oh. Aha, bir tane geldi bakın arkadaşlar. Bak hazinesini kaptı gidiyor şu anda. Çaktırmadan gitti. Düşürdüğü fındığı kaptı İsra Öykü'nün. Annesinin ona bıraktığı fındığı kaptığı gibi koştu kaçtı İsra Öykü.
Al anne.
Ay bana mı veriyorsun? Teşekkür ederim.
Bir tane bundan.
Badem.
Bir tane bundan.
Aferin benim kızıma. Arkadaşlarına söyle de.
Sanki göz gibi görünüyor arkadaşlar, değil mi? Bu da çenesi. Yok, bazı bu çenesi. Değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Tam yüze benziyor yani.
Karpuza mı benzettin şimdi?
Hı hı.
Neye benzettin?
Bak burada da tüyleri var. Bence bu neye benziyor arkadaşlar? Söyleyeyim mi? Neyin yüzüne benziyor?
Neyin yüzüne benziyor ben de merak ettim. Neyin yüzüne benziyor? Hadi.
Şey, unuttum.
Unuttun mu?
Yerlilerin yüzüne.
Yerlilerin yüzüne. Arkadaşlara bir daha göstereyim tabaklarını.
Bir tane bundan.
Fındık, ceviz, badem, üzüm ve arkadaşlar polen. Bundan yerseniz iyileşmeniz çok kolay olur.
Sakın.
Ben yemeyeceğim. İsra Öykü bana diyor sakın diye arkadaşlar.
Bir tane bundan.
Afiyet olsun İsra Öykücüğüm. Arkadaşlarım da, da e, sen tavsiyelerde bulun. Sonra da görüşürüz diyelim. Ne dersin?
Ama en önce bunları bitirmek istiyorum.
Oo, onları bitirene kadar çok zaman geçer. Arkadaşlar siz de
Bir tane bundan.
siz de bol bol yiyin arkadaşlar, olur mu? Bol bol yiyin, sağlıklı olun, güçlenin, kuvvetlenin ve hiç hasta olmayın, tamam mı?
Bol bol yiyin, evet.
Şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın. Biz hepsini yiyeceğiz. Aha bakın. Bir tane geldi fındık faresi. Yarasa mı bu İsra Öykü?
Yok. Fındık parçası.
Ne bu? Fındık faresi mi?
Hani bak yerde bir misketim var.
Hay Allah, tamam. Bak tilkiye bak bak bak. Annesinden düşecek bir şey bekliyor. Hah.
Bak bak nasıl da gidiyor şimdi ona gözüm.
Gördün mü? Bak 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 şimdi.
Hadi arkadaşlar ben size görüşürüz diyeyim.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay kızım. Ben de seni seviyorum biliyor musun?
Hı hı.
Arkadaşlar sizleri de seviyoruz. Hoşça kalın.